Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi akşam canlımız var. Kuş almadık piyasadan. Ee, kendi kümesimizden birkaç tane beslediğimiz kuşlardan çıkartacağız abi. Verirsek vereceğiz, vermezsek kendimiz besliyoruz ya, devam edeceğiz. Gel kardeş, şunları bir göstereyim sana şöyle. Şimdi bu dumanlardan daha bende öbür tarafta da var abi. Öyle söyleyeyim. Bu dişiden. Bu dişinin aynı kanından diğer taraflarda da var. Kuş olsun diye çıkartacağım. Hakkı gelirse vereceğim. Bu böyle bir tane dişi çıkartacağım abi. Bu da onun yavrusu. Bugün yarın ayıracağım normalde yanından. Bu da yavrusu abi. Bunu da bir çıkartalım. Hor hor dişiyle. Bu da bizim Ersin kardeşimizin altındaki yumurtaları da boş. Onları ben değiştirdim abi. Bu da Ersin kardeşimizin erkeklerinden. Bu dişiyi buna vurdum. Yavruyu bir çek Sobicim, bir çek.
Tamam maşallah.
Yavruyu bir çek. Bu anayı bundan bende devamı var diye. Bunlardan aynı daha bende devamı var. Bir de öbür tarafta abi bu kuşlar. Bunlar, e, oradan da iki tane beyaz getireceğim. Birisi perçem, birisi düz. Bunları çıkartalım. Gel Sobi. Geçen şu kuşu çıkardım. Serbest dedim. Kimse anlamadı. Bu bizim kuşlarımızın kırıkları abi. Şöyle göstereyim. Gel. Benim burada uçurup oynattığım kuşun anasının kardeşlerinden. Aynı dişinin kardeşlerinden abi. O erkek. Bu da kırık. O da kırık. Erkek bu. Bu orijinal. Bunu ben evden getirdiydim. Bunun kanadında ur çıktıydı abi. Tedavisini falan yaptım. Abi bir şişliği kaldı. Uru muru gitti. Bu da orijinal dişilerden bir tanesi. Bunu da buna attıydım abi. Bu takımı da çıkartalım. Bunları katiyen ayrı vermem abi. Hani dişiyi birine erkeğe birine yok abi. Hani giderse ikisi de gider. <clears throat> Masada gitmezse öbür türlü bunları ayırmam abi. Bunları da çıkartalım. Gel Sobi. Bunların yumurtasını satacağım diye çektim abi. Benden iyi boz isteyen varsa size iyi boz çıkartacağım abi. Bakın bunları biz besliyoruz. Kendimize aldığımız kuşlar, besleyelim dediğimiz diyerek aldığımız kuşlar. Şunlar da yumurtalarını da biraz e, dün çektim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bu da bunun erkeği. Bu kuşlarda da güzel abi metraj, ses, soluk falan var. Metraj dediğim yirmi yirmi beş metre. Beni çek Sofi. Ben konuştum mu beni çek, şey yaptım mı orayı çek.
Dişi güzel de kuş.
Bunlarda da güzel yirmi yirmi beş metre var abi. De ne, ne desek boş şimdi yani. Onları çıkaralım.
Takım onu çıkaralım. Şu prenses dişiyi de çıkartalım abi. Yavru ekesi. Bunu ben Arap erkeğe vuracaktım. Yavru ekesi şu dişimiz var. Bunu ben normalde Arap erkeğe vuracaktım. Bu, bunlar da e, dişi oyunlu, uçmuş oynamış bir dişi. Ben kanatlarını falan kestim. Parasını verdim. Kendime aldım. Gördüm. Onu da bir Arap erkeğim var. Ona vuracağım dedi. Bir çıkaralım ve isteyen olursa veririz. İsteyen olmazsa yine o şekilde yaparız. Şunları da gösterivereyim. Bunlar dumanlı, kirli, takkalı. Birisi ak kuyruk, birisi düz sobicim. Bak şu ak kuyruk. Bunların ikisi de dumanlı, kirli. İkisi de takkalı vermiş.
Maşallah.
Evet, dişi yine yumurtlayacak. Gel sobi. Arap, orijinal Araplardan da bir tane daha çıkartalım. Şu dişiyi de ayırdım. Bu yumurtlamayan dişilerden bir tanesi. Hemen hemen bir aydır falan hiç erkek falan göstermiyorum. Tüyünü müyünü düzdü. İlaçlarını milaçlarını verdim. Verdim ilacını, şunu bunu, her şeyini verdim. Bir eşe atılması kaldı. Akşam bunu da bir masaya çıkartayım. <clears throat> Belki yumurtlar. Belki de yumurtlamaz abi yine. Ama bütün kuşlarımın ebelerinden bir tanesi bu yani. Bunu da çıkaralım. Şimdi getirdiğim dişilerin hepsi, gel göster şöyle sorayım. Getirdiğim dişilerin hepsinin altlarında yavrular var abi. Var, burada da var. Altta da var. Bak şurada falan da var. Yavrular var. Bak altta da var. Onlar hep tek birer tane çıktı da. Var. Gel Sobicim. Şu Arap yavrulardan iki tane erkek kaldı abi. Şu da bizim kendi yavrularımız da. Bu da bir ölüyüm ölmeyeyim arasında kaldı. Vallahi her tarafını çektim, yoldum, şudur budur. Herhalde karar verdi. Herhalde ölmeyecek artık. Şu Araplardan iki tane kaldı. <clears throat> Geçen Fatih abiden aldığım Araplardan hepsini verdik abi. İki tane kaldı. Bunların ikisini masaya atalım. Bir tanesini vereceğiz abi. İkisini de masaya atalım. Bir tanesini vereceğiz. Onun bir tanesi de bana lazım. Onu da bir çıkartalım. İki tane de öbür tarafta beyazım var. Onların yumurtasını da vallahi Allah dün getirdim koydum. Şu kutuların altına koydum. Ha şu yavrulardan da çıkaralım sonra. Gel dur bakayım. Anahtarım nerede araba?
Ramazan abi keyifte. Selamünaleyküm.
Şunu hiç uçurmadık biliyorsun. Sobi sen uçuruyorsun bu kuşları.
Evet.
Bunu hiç uçurmadım. Şu kirli perçem.
Çok çok evet.
Dur. Gel istersen içeri Sobi. Vallahi abiler ben göster. Ben bakamıyorum. Kuşları Sobi uçuruyor. Bu ne yapıyor şimdi Sobi? iki iki dönüyor değil mi?
Çok güzel uçum falan. Çok çok yürekli.
Boz perçemin kardeşi.
Yani şımarıyor böyle şıp şıp ediyor. İki tane kafa kaldırır gibi patlatıyor.
Bunları Sobi uçuruyor. Tüylerini falan bozmuşlar abi. Şu onun kardeşi. Bunu uçurmadık bunlar bizde emanet diye. Onu da çıkaralım. Şunlar da ee, Ersin'in erkekle beyaz perçem dişinin yavrusu. Kardeşi de şu Sobi. Bunları da havaya verdim. Ben bir tur falan attırdım abi. Dün bugün bir tur attırdım. Bu kuşları da çıkardırız abi. Şu da Aliço dayımın kuşlardan bir tanesini kendi kümesime koydum, uçurdum. Zaten o yayını kapattıktan sonra on beş dakika içinde herkes kızdı abi. Bir tane kuş kalmadı bende. Kuşları niye çekiyoruz abi? Yeni bilip kalkıyorlar.
Yani yapan
O Aliço dayının kuşları da yayını kapattıktan sonra on beş dakika sonra ha bir tane kaldı abi. Bir sürü abim kardeşim niye salacaksın, şunu yapacağım, bunu yapacağım falan filan dedi. Herkes kuşlarını aldı. Bir tane dişi ayırdım kendime. Onu da isteyen var da onu da ben kendim uçuracağım abi. Yani o kuşlardan kapattım, on beş dakika sürmedi. Bir tane kuş kalmadı. Yani o gün bir tane kuş satamadık ya ama bir tane de kuş kalmadı yani. Bunları da çıkaralım. Şu Arap yavru da Ersin'in erkeğin yavrusu. Bunu uçuruyor. Çok acayip uçuyor. Tabii sen kamera mı çekiyor, kuş mu çekiyor, bizi mi çekiyor?
yapamıyor. Abi nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Anlamadım vallahi ya. Evet abi bunları böyle bir çıkartalım. Akşam saat dokuzda görüşelim. Öbür tarafa hiç gidip videoyu tekrar orada bir video çekmeyeyim. Oradan da bir beyaz bir beyaz perçem getireceğim. O dumanların devamları falan da var. Aslında onları da göstermek isterdim size de. Neyse sonra nazar değiyor kuşlar. Altlarında şöyle şöyle yavruları falan var. Akşam saat dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.